Mary Ann Webster, 20. yüzyılın başlangıç yılları. Dört çocuk annesi Mary sahnede, diğer yarışmacıların arasında. Kimi şişman, kimi bıyıklı, kimi de kısa boylu birçok kadın büyük ödül olan parayı alabilmek için dünyanın en çirkin kadını yarışmasına katılmıştı. Hastalanmadan önce ne de güzel bir kadındı. Bakan bir daha dönüp bakardı. Ta ki 29 yaşında Thomas Bevan'la evlendikten ve 4 çocuğu olduktan sonra başlayan migren, kas ve eklem ağrılarına kadar. Ne yazık ki Mary hastalığıyla boğuşurken bir gün kocası da ansızın ölüvermiş ve Mary çocukları yalnız kalmıştı. Mary bunları düşünürken birden alkışları duyup gözlerini açtı. Evet, Mary dünyanın en çirkin kadını yarışmasının birincisi olmuştu. Mary ödülü aldığında gözlerinden bir çift yaş kalbine damladı. O artık çocukları için dünyanın en çirkin kadınıydı. Görünüşünden dolayı hiçbir işe alınmayan Mary o günden sonra sirklerde çalışmaya başladı. İnsanların dalga geçtiği, gülüp eğlendiği Mary bir anneydi. Kimse onun bu anne yanını görmedi. Çünkü insanların eğlenmeye, birilerini küçümseyerek, hor görerek kendilerini yüceltmeye ihtiyaçları vardı.